Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu Gaming kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün yanımda bir misafirim var. Bu Süper Gaming kanalının sahibi Osman. Hoş geldin Osman.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün 2'ye 2 Skywars çekeceğiz. Şimdi oyunumuza başlayalım. Evet, şimdi ne yapacağız Osman?
Şimdi kendimize bir yer seçelim. Abi ben şuradan yardım.
Ben de senin yanından geleyim mi yoksa başka yerden geleyim?
Yani istediğin yerden başla.
Ben de buradan gideyim o zaman. Hadi bismillah.
Dur hemen başlama.
Allah.
1
Bir dakika.
1 2 3.
3. Ben düştüm.
Aa, Skywars.
Evet, başladı.
Sandık. Oo.
Oo, bende de bayağı şey çıktı.
Süper. Gold var. Bana çubuk lazım. Bana çubuk lazım.
Sana neler çıktı?
Oo, oo, Golden Apple yapacağım. Golden Apple yapacağım. Oo, büyü basabiliyorum. Lapisim var. Çok güzel. Çok güzel. Golden Apple. Golden Apple.
Evet.
Golden Apple yaptım.
Oo, bayağı şey çıktı.
Sen ne taraf? Oo, şu tarafta.
Ben senin sağındayım.
Tam yanımda. Şimdi biz oraya nasıl geleceğiz işte sıkıntı o. Ya blok yok. Sende blok var mı?
Blok yok ki. Bende de yok.
Aa, bende var. Bende var.
Arkadaşlar bu arada ikimizin de kanalına abone olmayı unutmayın. İstediğiniz tüm serileri çekmeye çalışacağız biz. Gel buraya. Neredesin? Ok atacağım sana.
Benim yayım yok ya. İki tane iksirim var o. Oo.
Gel hele bir bak, çık bir. Yes. Geldi mi?
Geldi. Bende golden apple var.
Bende de var. Golden Apple yemeyeceğim ben. Yok mu chest'e koyayım? Şimdi biz buradan nasıl kazacağız ya?
Abi şimdi bloklarla gitmeye çalışacağız.
17 tane bloğum var.
Yani şimdi birbirimizi öldürmeye çalışacağız.
Allah.
Yani ortaya da çok güzel şeyler. Oo, ben ikinci sandığı açmadım. Demir chest. Süper. Hemen şunu giyelim.
Evet.
Abi zırhları giymemişiz. Oo.
Ben şunları bir
Vallahi çok güçlüyüm de kılıcım iyi değil.
görüşeceğiz bakalım.
Şuradan. 22 tane bloğum var.
17 tane benim.
Okum bitti mi?
Okum var.
Oo, bende ok yok ya.
Neredesin?
Sağındayım. Ah! Ah!
Geldi mi? <laughs>
Ah! La öyle. Oğlum buradaki suya. Abi şuraya bak.
Sende yok mu? Ok.
Ya bende yay yok.
Bende de. Şimdi biz aslında böyle alt taraf toprak olsaydı alt kazabilirdik.
Olabilirdi ama bu Skywars gökyüzü savaşı.
Bir dakika, ben kırmaya çalışacağım altı. Ben alt taraftan kırıyorum.
Yere düşüyor.
Geliyor musun?
Yere düşüyor.
Düşersen bir tek.
Yere düşüyorsun.
Düşer miyim o zaman dur.
Yere düşersin. Çünkü gökyüzündeyiz. Altımız boşluk. Aa, ok atıyor. Ok atıyor.
Düş.
Ah, ah, kaç. Ah. Lan kaç.
Düş.
Lan kaç.
Hayır. İşim bitti arkadaşım.
Lan bende ok var.
Ok var mı sende?
Vallahi yeni fark. Aa, hocam.
Hadi gel.
Bitti okun değil mi?
Gel gel. Daha 15 tane.
Ha, okum bitti değil mi?
Sen okunu aldım.
Ya, okum bitti değil mi?
Okullarını alıyorum ha şu an. Ben sağ adaya gidiyorum.
Böyle.
Lan lan. Aa, aşağı düştüm.
Aa, arkadaşlar.
Hayır.
İlk bölümün kazananı belli oldu.
Ya of. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.